Merhabalar sevgili BiTv izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta da İstanbul Bahçelievler'den haberlerle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Bahçelievler kentsel dönüşümde Türkiye birincisi. İstanbul'un Bahçelievler ilçesi kentsel dönüşümde Türkiye genelinde örnek ilçe oldu. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan Yarısı Bizden kampanyasında İstanbul Bahçelievler Türkiye'de kentsel dönüşümde birinci oldu. Deprem riskine karşı başlatılan yapı yenileme kampanyasına Bahçelievlerli vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. İlçe genelinde binlerce konutun dönüşümü için süreç başlatılırken Bahçelievler Belediyesi ve ilgili kurumların koordineli çalışmaları sayesinde süreç hızla ilerliyor. Yarısı Bizden kampanyası kapsamında devlet vatandaşlara hem maddi destek sağlıyor hem de sürecin daha hızlı ve güvenli işlemesi için teknik rehberlik sunuyor. Bahçelievler Belediyesi bu kapsamda Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü ve 5 Kentsel Dönüşüm Ofisi kurdu. Belediye vatandaşlara sürecin daha hızlı ve güvenli işlemesi için teknik rehberlik sunuyor. Ayrıca bina yıkımı sonrası oluşan toz ve moloz kalıntılarına karşı yol yıkama ekipleri ile anında temizlik hizmeti veriyor. Bahçelievler Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır yaptığı açıklamada "Mezar evlerinizden çıkın. Deprem gerçeğini göz ardı etmeyin. El ele vererek geleceğe güvenle bakan bir Bahçelievler inşa edelim" dedi. Bahçelievler'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programı düzenlendi. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında Bahçelievler'de düzenlenen anma programında duygu dolu anlar yaşandı. Programa Bahçelievler Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır, Bahçelievler Kaymakamı Mehmet Boztepe, şehit aileleri, gaziler, basın mensupları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Bahçelievler Belediyesi Nurettin Topçu Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende konuşma yapan Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır, hain darbe girişiminde hayatını kaybeden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle andı.
Canları pahasına vatanı korudular. Üzüntümüz var, acılarımız var. 253 tane şehidimiz, yaklaşık 3000 gazimiz var. Ama sevinçliyiz. 15 Temmuz'da o hain FETÖ'cülerin kalkışmalarına rağmen, düşüncelerini icraata dökmelerine rağmen başaramadılar. Neden?
Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Ardından 15 Temmuz kahramanlarından Şehit Astsubay Ömer Halis Demir'in destansı mücadelesini anlatan kısa filmi salonda duygusal anlar yaşanmasına sebep oldu. Etkinliğin sonunda Bahçelievler Belediyesi tarafından şehit aileleri ve gazilere çiçek takdim edilerek teşekkür edildi. Program tüm katılımcılarla birlikte çekilen toplu hatıra fotoğrafı sonrasında sona erdi. Bahçelievler Belediyesi'nden kimsesiz yaşlılara sıcak yemek desteği. Bahçelievler Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla örnek bir projeye daha imza atıyor. İlçe sınırları içerisinde yaşayan kimsesiz, yaşlı ve kendi ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan vatandaşlarımıza her gün sıcak yemek ulaştırıyor. Belediyeye bağlı ekipler tarafından hijyenik koşullarda hazırlanan yemekler özenle paketlenerek vatandaşların evlerine kadar götürülüyor. Haftanın her günü 600 kişiye sıcak yemek ulaştıran Bahçelievler Belediyesi bu hizmeti tamamen ücretsiz sağlıyor. Özellikle yalnız yaşayan yaşlı bireylerin günlük beslenme ihtiyaçları karşılanırken aynı zamanda onlara yalnız olmadıkları da hissettiriliyor. Bahçelievler Belediye Başkanı projeyle ilgili yapmış olduğu açıklamada hiçbir komşumuzun yalnız kalmasına gönlümüz razı olmaz. İhtiyaç sahibi büyüklerimize bir nebze olsun destek sağlamak bizim sorumluluğumuzdur ifadelerini kullandı. Bu anlamlı hizmet vatandaşlar tarafından da takdirle karşılandı. Bahçelievler'de yaz sporla ve eğlenceyle geçiyor. Bahçelievler'de yaz tatili bu yıl her zamankinden daha enerjik, daha eğlenceli ve daha öğretici geçiyor. Çünkü çocuklar hem fiziksel gelişimlerini destekleyen spor faaliyetlerine katılıyor, hem sosyal becerilerini güçlendiriyor, hem de unutulmaz anılar biriktiriyor. Bahçelievler Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Yaz Spor Okulları 2025 yazında da kapılarını büyük bir coşku ile açtı. İlçedeki çocuklar için hazırlanan bu özel programda birbirinden farklı ve ilgi çekici branşlarda eğitimler veriliyor. Futbol, basketbol, voleybol, yüzme, judo gibi fiziksel aktivitelere dayalı sporların yanı sıra İngilizce gibi eğitsel içerikler de kurs programında yer alıyor. Böylece çocuklar sadece bedenlerini değil, zihinlerini de geliştiriyor.
Bu kurslar sayesinde çocuklar yaz tatilini evde pasif bir şekilde geçirmek yerine hem sağlıklı bir yaşam biçimi kazanıyor hem de yeni arkadaşlıklar kurarak sosyalleşiyor. Aynı zamanda özgüvenleri artıyor, takım ruhu ve disiplin gibi değerlerle tanışıyorlar. Bahçelievler Belediyesi'nden Şefkat Eli Evde Sağlık Hizmeti. Bahçelievler Belediyesi sağlık alanındaki sosyal hizmetleriyle dikkat çekiyor. İlçede ikamet eden hasta, yaşlı ve engelli bireyler için evde sağlık ve hasta nakil hizmeti sunuluyor. 444 0311 numaralı hattı arayarak ya da WhatsApp üzerinden başvuru yapan vatandaşlara randevu hizmetiyle hizmet veriliyor.
Oğlum aramış. Dün bana telefon açtı. Senin için dedi anne randevu aldım dedi. Yarın gelecekler, haberin olsun dedi.
Evde sağlık ekibi her gün 30 ila 40 ev ziyareti gerçekleştiriyor. Bu ziyaretlerde pansuman, enjeksiyon, sonda ve serum uygulamaları gibi tıbbi işlemler yapılıyor. Ayrıca tansiyon ve şeker ölçümü gibi vital takipler ile evde kan alma hizmeti de sunuluyor. Felçli, yürüme engelli ya da ameliyat sonrası hareket kabiliyeti kısıtlı vatandaşlar evden hastaneye, hastaneden sonra ise eve bırakılıyor. Ayrıca engelli nakil araçları sayesinde kronik hastalığı olan, onkoloji tedavisi gören ya da tekerlekli sandalye kullanan bireyler için de günlük 30-35 hastaya kadar nakil kapasitesi bulunuyor. Bu haftalık da bu kadar diyelim. Bu haftaki haberlerimizle ilgili fikirlerinizi yorum olarak bizlere belirtmeyi unutmayın. BiTv YouTube, BiTv Instagram hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın. BiTV ile kalın, hoşça kalın.